Bu yaşandıktan ve bunlar belki daha rahatladıktan sonra bir şeyler daha kolay konuşulabilir. Ya da insanlar ne istediklerine bir süre sonra karar verecekler gerçekten.
Evet.
Böyle yaşamak mı ya da diğer türlü yaşamak mı diye o zaman daha net kararlar.
Mesela sizin, siz birazcık bize o şey örnek tabii yani özel <laughs> isim vermeyerek ama özel örneklerinizi anlatsanız. Mesela insanlar ne şikayetle geliyorlar size? Daha çok aşk acısıyla mı geliyorlar yoksa aldatıldım diye mi geliyorlar? Ay bu evlilik işte ne, yani ne, ne nasıl geliyorlar?
Ee, sık, sıklıkla evet, yani aşkın o biraz önce anlattığımız o evreleri, işte o mükemmel idealizasyon evresi geçip de sorunlar ortaya çıktığı evrede ve hani ben ne yapıyorum, bu adam doğru adam değil galiba ile ya da bu kadın doğru kadın değil ile soru işaretleriyle gelen insanlar oluyor.
O da bence bir gösterge değil mi?
Yani e, kriz anlarında daha çok insanlar başvuruyorlar.
Kriz anı derken?
E, kriz anı derken işte e, sevgilisi onu aldatıyor yahut ayrılmak istediğini söylüyor e, ya da e, işte benim istediğim adam bu değil galiba diye kendi içinde insan soru işaretleri yaşamaya başladığı an e, bize başvuru yapıyorlar.
Mesela özellikle tespitiniz var mı? Ya aldatma oranlarında şu kadar bir yükselme var eskisine göre ya da işte evlilik e, e, daldan dala atlar gibi ya tamam bunu kapattık şimdi ikincisine geçelim gibi.
E, evet.
Ya bu tip bilmiyorum gözlemleriniz var mı? Öyledir diye sormuyorum ama genel bir fotoğraf çekersek.
Şimdi belki evet, e, buradaki en önemli şey galiba e, o özgürleşme dediğimiz şeyi, evet daha kolay evlenebiliyoruz, daha kolay boşanabiliyoruz. İşte Aa, aldattım canım ne oldu ama ben seni çok seviyorum gibi çok daha basite indirgemeye çalışan bir e, toplum var.
Evet.
Önemsizleştirmeye çalışıyoruz bazı şeyleri ama bu çok sağlıklı bir durum değil gerçekten.
Siz bir şey söylüyorsunuz.
Evet, evet, evet. Benim e, bu konuda aslında e, tamamlayıcı bir örneğim var. Çok çarpıcıdır bu. İnternetle ilgili gene e, bahsedeceğim. Çünkü şöyle bir trend de oluştu aynı zamanda. Böyle e, erkeklerle kadınlar orada tabii birbirlerini tanımaya başlıyorlar ve erkek kadının duymak istediği şeyleri peş peşe arka arkaya vermeye başlıyor hissedip. Kadın tam bağlanırken pat diye kesiyor. Tüm iletişimi kesiyor ya da ilgisini kesiyor. Bu kadını olduğu gibi ha, neredeyse hastalandıracak derecede canını acıtıyor ve bu bir kriz. Ee, bu tarz ilişkiler çoğaldı. Çok çok görüyoruz bunu. Ee, ve bu bir trend haline geldi neredeyse. Erkeklerin belki de bundan biraz da olsa beslenmeye başladıklarını düşünüyorum duygusal olarak. Ee, bir de mesela bir örneğim var benim, hani bir tane danışanım telefon açtı bana, dedi ki Seda Hanım dedi, ben dedi işte ruh ikizimi buldum. Aman Allah'ım, ruh ikizi hani öyle kolay bir şey değil, çok sevindim, nasıl buldun dedim, internetten buldum dedi.
Peki niye beni aradın o zaman, her şey yolunda mı dedim. Beni aramıyor artık dedi. İki buçuk ay geçti. Hiç aramıyor. Ne yapayım ben peki dedim. Geri getirelim onu <laughs> diyor. Yani ben de büyücü değilim tabii ki. Geri gelecek diye bir kural yok ama e, bu çok enteresan. Bir kere çok çabuk duyduklarımızla hemen ruh ikizimiz, ruh eşimiz diye birine beklenti.
Öyle bir şey var mı?
Ruh ikizi diye bir şey yok. Yani hiç kimse aramasın. E, <laughs> şunu söyleyeceğim ama e, ruh ikizi gibi bir aşk, bize yakın bir ruh, bilinçaltı kodlamalarıyla bizim kodlarımız birbirine yakınsa biz bunu çok güzel yaşayabiliriz. Ama dünyada bir tane aşkım var, bir tane ruh ikizim var, o da gitti, bir daha da kimse gelmeyecek diye bir inanç bence kesinlikle silinmeli.
Peki bunu böyle diyenler niye diyorlar? Yani ah ruh ikizimi buldum.
Burada Burada aslında çok önemli bir yere geldik. Bağımlılık. Hani sevgi mi bağımlılık mı bu aslında, ya da aşk mı bağımlılık mı diye bir nokta.
Evet.
Biliyorsunuz bağımlılık aslında her alanda bağımlılık psikolojik olarak. Yani insanlar işte alkole bağımlı oluyorlar, sigaraya bağımlı oluyorlar değil mi? Maddelere, farklı maddelere bağımlı oluyorlar. Aslında bu insanların da, yani bu şekilde başvuran insanların da bağımlılıkla ilgili ciddi bir problemleri var.
Hı.
Hani e, özgürleşememe sevgide. Başka bir insanın etrafında, yani o insanı bulduğu zaman bütün hayatını onun e, ekseni etrafına oturtmaya çalışma, gerçekten bütün hayatı onunla beraber kurgulama ve e, sorunları kendi çözemediği için o insanı her şeyi bırakarak hayatını bu şekilde devam ettirmeye çalışan insanlar bunlar. Ve ne zaman ki o bağımlı yaşadıkları bu ilişkideki kişi birdenbire ortadan kayboluyor yahut da e, belki de karşı tarafın bu kadar zorlaması altında bir şeylerden geri çekilmek zorunda kalıyor. İşte o zaman o insanlar hastalanıyorlar.
Evet.
E, bu zor bir süreç gerçekten.
Ee,
Aslında aslında e, bence bu ilişkilerde e, sadece e, ilişki olarak devam etmesinin de e, olaylar olumsuz noktaya getirdiğini, manevi değerlerden e, uzaklaşıldığını düşünüyorum. Dolayısıyla ilişkilerde, evliliklerde ne kadar ortak paylaşımlar, ortak paydalar olursa, yani ne kadar kişinin ailesi ve çevresi işin içinde olursa, işte akraba ziyaretleri, komşu ziyaretleri, birlikte ortak paylaşımlar ne kadar çok yoğun olursa, ilişkilerin o kadar sıhhatli, sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Nitekim çünkü aşk gerçekten e, inandığımız bir durum ve
niye öyle düşünüyorsunuz? Neden? Yani kalabalıklarla mı yaşayalım bu işi?
hayır hayır yani aşk e, e, ortak paylaşımlar, ortak paydalar.
Hı.
Yani sadece kişi e, işte her şeyden uzak, tüm e, sosyal paylaşımlardan e, ya da ilişkilerden uzak bir pozisyonda yalın e, ve e, yalıtılmış bir şekilde e, karı koca şeklinde devam etmelerinin ilişkileri bir noktada yozlaştırabildiğini söylemek istiyorum sadece. Yani bu anlamda zenginleştirilmiş bir beraberlik, Ortak alışkanlıklarla, ortak zevklerle, ortak e, yapılan e, bir takım e, uygulamalarla e, yoğunlaştırılmış bir beraberlik kastediyorum.
Aslında burada belki Mehmet Bey'in de söylemeye şey, yani bizim psikolojik olarak onu açıklamamız şöyle oluyor. İlişkide e, psikolojik olarak kendimizi e, ifade edebilmek ve özgürleşebilmek. Yani bu paylaşımların artması öyle bir şey.
Hı hı.
Yani e, kendimizi ne kadar iyi ifade edebiliyorsak, yapabildiklerimizi ne kadar iyi ifade edebiliyorsak, tek başımıza bir şeyleri yapabilip karşıdakinin de böyle bir hayatı olabileceğini, bireyselleşmeyi kabul edebiliyorsak, aynı zamanda diğer sosyal ortamları da artırarak bunu güçlendirmemiz, hani bu sevgiyi daha akıllıca bir yere doğru, yani ilişkiye dönüştürebilmemiz ve uzun süreli olabilmesini sağlayabilmemiz mümkün.
E ama sevgiyi de dönüştürdüğün an aşk bitiyor. Nasıl olacak o iş? <laughs>
Aşkın ömrü iki, iki buçuk yıl zaten. Ya, evet.
Öyle mi? Siz de buna inanıyor musunuz?
<laughs> Yani işte tabii bir şimdi,
<laughs> Alain de Botton'undu değil mi bu? Yok değil, hayır. E, kimindi?
şimdi yapılan yapılan bilimsel araştırmalar, yani üç yıl diyen var ama bir
Aşkın ömrü üç yıldır.
beş yıl diyen de var.
beş yıl diyen, ha şu da var.
<laughs>
Bazı ya bu tabii istisnalar vardır. Yani ki öyle vardır ki aşk ömür boyu da sürebilir. Nadir de olsa.
O süren sevgi midir, aşk mıdır?
Yani aşk olarak da devam edebilir. Yani aşk iki buçuk yılda biter kesin demek de e, çok doğru değil. Ama
Yani mesela ne bitiyor aşk bitiyor dediğimizde? O, o, o heyecan bitiyor, coşku bitiyor.
e, coşku, coşku, heyecan bitiyor. E, dopamin e, ve noradrenalin çekiliyor aradan. Oksitosine bırakıyor, sevgiye bırakıyor, şefkate bırakıyor, empatiye bırakıyor, dönüşüyor. Dolayısıyla o şekilde devam ediyor. İşte bunu, bu dönüşümü iyi becerenler e, beraberlikleri, evlilikleri götürebiliyor. Ama beceremeyenler benim aşkım bitti, enerjim bitti, heyecanım bitti deyip yeni aşklara yelken açıyorlar.
Seda Hanım, sizin kaç ömür biçtiğiniz ömür? <laughs>
Aslında yani tabii hocam çok yani doğru bir şey söyledi ama ben e, bilinçaltı tarafından baktığımda şimdi korkusu ne kadar azsa kişinin, kaybetme korkusu mesela, değersizlik, bunlar en çok ilişkiye etki eden korkular, bunlar köktür. Ne kadar hafifse aşk o kadar uzun sürüyor bir kere.
Ha, ne kadar az kaybetme korkumuz var. Yani aman tamam biterse de bitsin diyebildiğimiz gün aşk uzatıyor muyuz?
Evet. Evet. Çünkü her iki taraf için büyük heyecan var. Her an her şey olabilir. Aksi takdirde her şeyi garantiye almaya çalışıyoruz ve aşkı öldürüyoruz.
Ama aşkta korku olmaması mümkün değil ki. Aşkın unsurlarından bir tanesi korku zaten. Kaybetme korkusu.
Doğru.
Hayır.
Yani
Doğru.
Ha.
mahrum olma korkusu, ya terk edilme korkusu, ya başkasına dönerse korkusu.
Ama mantık.
O yüzden o korkuyu içinde yaşadığın için aşk, aşk oluyor zaten.
Doğru.
İçinde acı olduğu için.
Doğru.
Aşk zaten sevgi artı acı demek. Yani sevgi artı acı eşittir aşk demek. Yani bir sevgide acı e, yoksa ona aşk diyemeyiz. Yani Aşkta esas olan unsur korku ve acı duyguları.
Ya bu aslında şu anda arabesk bir şarkının sözlerini konuşmuyoruz.
Doğru ama
Bu gerçekten böyle değil mi?
Evet, doğru, doğru. Şimdi evet, şimdi evet, şimdi sizin mesela en başta bir örnek vermiştiniz aslında, konu arasında kaynadı.
Aşk acı demektir. <laughs>
İki genç e, erkek bir kız için intihar etti demiştiniz.
Evet. Çıkış noktamız o aslında.
Gerçekten çok üzücü bir olay bu. Bunun aslında arka temelinde bizim sosyokültürel e, alışkanlıklarımız, çevresel şart, e, koşutlandırmalarımız yatıyor. Örneğin önceleri biz müzik kültürümüzde daha çok sevgi unsuru vardı. Sevgi, şefkat. Sonra ne olduysa depresyon içeren müzik tarzına, arabesk tarza girdik. Sonra e, bu gitgide e, yoğunlaştı, e, işte ölmeye doğru gitmeye başladı. E, efendim şarkılarımız, türkülerimiz, işte pop, e, ondan sonra şarkıcıları bu alana kaymaya başladı. Ondan sonra şimdi de artık hep ölümü, ölümü bahseder olduk. Ben öldüm diyor şarkıda. Ya da ölülere yer açın diyor. Pembe mezarlıklar diye deniyor. Ya.